Arkadaşlar hepinize merhabalar. Miniş var. Panda serisinden miniş. <laughs> Çok sevdim. Ve aldığım miniş bu arkadaşlar. Şöyle bir tane miniş. Çok tatlı ve panda serisinden. Hemen açalım. Çok açmak istiyorum arkadaşlar. Bir kısa video olabilir. Çok iyi. Açalım hemen. Tabii ben kamerayı tutuyorum ama kamerayı tuttuğum için de açamadım. Açılmıyor. Arkadaşlar ben bunu nasıl açacağım hiç bilmiyorum. Şöyle açılıyor sanırım. Şöyle bir açmaya çalışayım. Ay, arkadaşlar ben bunu açamadım. Açıp geleyim. Arkadaşlar geldim ve çok iyi. Açtım. Açmadım da daha. Yani işte sayılır. Şöyle arkadaşlar buraya geçebilirsiniz siz. İsterseniz. Arkadaşlar. Arkadaşlar kart çıktı. Kart çıktı arkadaşlar, kart çıktı. Ben sadece tek miniş sanıyordum ama kart da çıktı. Arkadaşlar vallahi. Ay, arkadaşlar sabırsızlanıyorum. Çıkartmak için. Dikkatli çıkartayım. Parayla aldığım şeyi pek çıkmıyor. Neyse. Şöyle çıkartmaya çalışayım. Arkadaşlar meyve suyu düştü bile. Limonataymış. Çok iyi. Şöyle bir tane küçük limonata. Bir de şöyle çıkartayım. Arkadaşlar çıkmıyor. Ya miniş çıksana, niye çıkmıyorsun Allah'ım ya Rabbim. Ay ben bunu çıkartamadım. Vallahi çıkartamadım. Çıkartıp geliyorum. Gıcık kaldım minişe.
Arkadaşlar çıkarttım. Çok iyi bir miniş. <laughs> Dandik mi bu? Yok. Değil. Bu dandik. Sanki şöyle bastır. Arkadaşlar çok iyi. Bakın arkadaşlar şöyle kartı. Katalog. Kataloğu göstereyim bakayım. Arkadaşlar katalogda çok bir miniş var. Ay ya ben şu maymun minişi yerim. <laughs> Ben şunu çok istiyorum arkadaşlar. Çok iyi. Bir miniş. Evet şöyle elimi çekeyim. İsterseniz videoyu durdurup da bakabilirsiniz. Durdurup ne ya? Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar bir de havalar sıcak olduğu için ben pek konuşamadım. Evet şöyle para gibi. Tabii bunun kafası plastik. Ama olsun. Alsın yerim ben. Çok üzüldüm kafası plastik olduğunu ama gerçekmiş. Ama arkadaşlar böyle mi? Sizde böyle şöyle mi şöyle? Pek böyle bastıraklı gibi değil. Ben bastıraklı sanıyordum bunu böyle. Olsun. Çok tatlı. Fark etmez. Sahte değil zaten. Sadece kafası plastik. Çok iyi. Arkadaşlar bu benim ilk defa şeyden minişim oluyor. <laughs> Çok tatlı arkadaşlar ve hepsini bir araya getirince böyle gözüküyor. Ha, bir de kart. Çok iyi arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de like atmayı. Bay bay.